AK Parti Kütahya Belediye Meclisi ve İl Genel Meclisi üyeleri mazbatasını aldı. Mazbatasını alan belediye ve İl Genel Meclisi üyeleri neler dedi neler. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. 31 Mart'ta yapılan seçimde AK Parti Kütahya Belediye Meclisi'nde ve İl Genel Meclisi'nde birinci parti olmuştu. İlçe Seçim Kurulu'nda AK Parti Kütahya Belediye Meclisi ve İl Genel Meclisi üyeleri ile Seydömer Belde Belediye Başkanı Mahmut Yol mazbatasını aldı. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. 31 Mart seçiminde Kütahya Belediye Meclisi'nde kontenjan ile birlikte 16 tane belediye meclis üyesi kazanan AK Parti Kütahya Belediye Meclisi'nde karar alma organlarında, komisyonlarda en çok üye bulundurma hakkına sahip oldu. AK Parti kontenjan ile birlikte 16 belediye meclis üyesine sahip olduğu için Kütahya Belediye Meclisi komisyonlarında halkı ilgilendiren tüm konularda söz sahibi olacak. AK Parti Kütahya Merkez İlçe Başkanı Hamit Çelik yaptığı açıklamada topluca İl Genel Meclisimiz, Belediye Meclisimiz ve Merkez ilçemize bağlı olan tek beldemiz Seydömer Belde Başkanımız Mahmut Bey ile belediye meclis üyelerimize mazbatalarını verdiler. Ben hepsine hayırlı uğurlu olsun diyorum, başarılarının devamını diliyorum dedi. Mazbatasını alan belediye ve İl Genel Meclisi üyeleri yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Evet sayın basın mensupları, 31 Mart 2024'te yapılan belediye yerel seçimlerinde belediye meclis üyesi olarak halkımız birinci parti olarak AK Parti'yi görmüştür. 40.783 oy alarak birinci parti olmuştur. Hizmet belediyeciliğini belediye meclisinde en son şekilde uygulayacağımızı halkımızın bilmesini isterim. Teşekkür ederim. Hayırlar getirsin inşallah.
Tabii bu 31 Mart seçimlerinden sonra şehrimiz belediye konusunda, belediye meclisi konusunda bize verdiği oyların karşılığında biz de hizmetlerimizi arkadaşlarımızla beraber devam ettireceğiz. İnşallah güzel çalışmaları birlikte imza atarız diyorum.
Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun diyorum. Rabbim hayırlı işler yapmayı hep ekip olarak nasip eylesin diyorum. Rabbim utandırmasın, iyi işler yapmayı nasip eylesin diyorum.
Seçimleri şehrimize ve halkımıza <coughs> hayırlı uğurlu olsun. İnşallah hayırlı işler yapmayı Allah bize nasip eder. Hepimize tekrar hayırlı olsun diyorum.
Yerel seçim sonuçlarının şehrimiz ve ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah önümüzdeki dönemde AK Parti grubu olarak şehrimiz için en iyi, en doğru projelerin, hizmetlerin yanında yer alacağımızı ifade etmek istiyorum. Tekrar şehrimiz için hayırlı uğurlu olsun.
31 Mart yerel seçimlerimizin Kütahya'ya hayırlı uğurlu olması dileklerimiz, en büyük temennimiz. Bütün arkadaşlarımızla birlik ve beraberlik içerisinde şehrimize güzel imzalar atacağımıza inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Seçim sonuçlarımız öncelikle Kütahya'mıza ve tüm Türkiye'mize hayırlar vesile kılsın, hayırlar getirsin.
Bizlere oylarıyla teveccüh eden tüm Kütahyalı hemşehrilerimize teşekkürlerimizi ifade ediyor. Bizim bir hizmet partisi olduğumuzu, tüm ekibimizin hem belediye hem il genel meclis tüm üyelerimizin hizmet etmek için bugün mazbatalarımızı alıp start verdik. Allah muvaffak etsin, Allah utandırmasın diyor. Yeniden tüm hemşehrilerimize teveccühlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İlçemize bağlı olan tek beldemiz, Seyit Ömer beldemiz, başkanımız Mahmut Bey ve belediye meclis üyelerimiz hepsine topluca mazbatalarını verdiler. Ben hepsine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başarılarının devamını diliyorum inşallah.